İyi günler efendim. Bugün on bir Ekim Cuma. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Üzerinde durmak istediğim konu özellikle Ukrayna. Son dönemde bir yandan Uzak Doğu'ya gittik. Diğer taraftan Orta Doğu'daki gelişmelerle çok yakından ilgilendik biliyorsunuz. İşte hem Gazze'deki savaş bir yılı artık geçiyor. Gazze yerle bir ama henüz Hamas teslim olmuş değil. Öbür taraftan Lübnan'da Hizbullah'a yönelik bu ağır darbelerden sonra bir de Lübnan'ın işgali başladı. Lübnan'da Cumhurbaşkanı da yok, iç sıkıntıları da var. Lübnan konusu da genişleyerek yani işgal boyutuyla devam ediyor. Ama bütün bu süreçlerde en çok da işte İsrail ve İran arasındaki misilleme niteliğinde karşılıklı füze saldırıları, bunun bir doğrudan çatışmaya, savaşa yol açıp açmayacağı. İşte böyle bir ortamda hatırlayacağınız üzere Ukrayna Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu vesilesiyle çok sayıda bu toplantılar marjında ikili görüşmeler yapmıştı. Bir zafer planından söz etmişti. Şimdi Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski NATO Genel Sekreteri ile görüştü. Avrupa'da önemli liderlerle görüştü. Macron'la görüştü. İtalya'da Başbakan'la görüştü. Daha önce İngiltere'de, Birleşik Krallık'ta Keir Starmer'la görüşmüştü. Bu Zelenski'nin zafer planı ne? Ne diyor? Biraz bunlar üzerinde duralım. Aslında Ukrayna'ya Batı'nın yardımlarında nispi bir azalma oldu. Yani her gün açıklamalar duyuyoruz. İşte şu kadar yardım yapacağız, bu kadar yardım yapacağız diye. Bu yardımların çok ciddi boyutlarda sürdüğünü de görüyoruz. Ama nispi anlamda bir gerileme olduğu çok açık. Evet, yani Fransa mesela üç bin kişiden oluşan Rus askerlerini, bir Rus tugayını eğitiyor ve donatıyor. Buna devam edeceğini açıkladı bu son Zelenski ile görüşmesinde de. Keza Fransa Mirage uçaklarını gelecek yılın başından itibaren Ukrayna'ya vereceğini de söyledi. Fransa'nın tutumu böyle. Yani Macron içerideki bütün sıkıntılara rağmen bunları söyledi. Yine de Fransa'nın yardımlarının hangi ölçüde nasıl süreceği konusunda büyük bir soru işareti var. Ciddi tartışmalar var Fransa'nın içerisinde de.
İngiltere'de, Birleşik Krallık'ta Keir Starmer özellikle ya bizim bu Shadow Storm füzelerimizin, yani Rusya'nın derinliklerini vurabilecek e, uzun menzilli füzelerimizin kullanılması konusunda tutumumuzda bir değişiklik yok dedi. E, yine NATO Genel Sekreteri bu uzun menzilli füzelerin verilmesi e, Ukrayna'ya e, müttefiklerin kendi kararlarına e, bağlı dedi. Yani bir NATO kararının çıkmayacağını söyledi. Bu Shadow Storm füzelerinin Fransız versiyonu da Scalp füzeleri. E, Fransızlar yani biz bunu verebiliriz demeye devam ediyor. Bunu da parantez içinde söyleyeyim. Şimdi e, İtalya ne durumda? Orada da e, Meloni ile e, görüştü. Meloni uzun menzilli füzelerin verilmesine karşı çıkıyor ama e, ne kadar ihtiyaç varsa, ne kadar sürerse sürsün, sürsün, gerekli olduğu sürece biz Ukrayna'ya yardıma devam edeceğiz dedi. Ama onlar uzun menzilli füzelere karşı çıktıklarını ortaya koydular. Bu Zelenski'nin zafer planı dediği şey aslında bir barış, yani savaşı nasıl sona erdireceğiz? Zelenski diyor ki adil bir şekilde sona ermeli bu savaş ve bir barış zirvesinden söz ediyor. Bunun da tarihi öyle çok uzak değil. E, diyor ki biz bu zirveyi böyle, hatta bu zafer planı dediği de bu, e, bunu Kasım başlarında ayrıntılarını açıklarız. Yani şu anda e, Zelenski'nin bahsettiği zafer planı, tırnak içinde zafer planı, aslında ayrıntıları belli olmayan e, gizli bir çerçeve oluşturuyor. Bunun ayrıntılarının Kasım ayının başlarında belli olacağı anlaşılıyor. Peki Kasım ayı niye önemli? Kasım ayında işte biliyorsunuz beş Kasım Amerika'da başkanlık seçimleri var. Harris'in kazanmasıyla Trump'ın kazanması arasında da büyük bir fark var. Yani Harris'in kazanması durumunda Ukrayna'ya yardımların daha güçlü devam edeceği, buna mukabil Trump'ın başkan olması halinde de Trump'ın Putin'le yakın ilişkileri ve yine Ukrayna meselesine bakışı çok farklı. Yani bazı işte toprak tavizinde bulunarak Ukrayna'yla bu barış sağlanabilir gibi bir görüşü var. Tabii Trump'ın da e, güvenlik ekibi nasıl olacak, yani ulusal güvenlik danışmanı kim olacak, savunma bakanı kim olacak? Elbette o unsurlarda da e, bir muğlaklık var. Çünkü o ekip de önemli. Ama e, Trump böyle bir e, karabasan gibi. Hatta yeni NATO Genel Sekreteri de artık Trump'ı dert etmeyin filan diyor Avrupa liderlerine. Ama Trump önemli bir değişken, dert edilmeyecek gibi de değil yani. Kim ne derse desin. Ee, Ukrayna bağlamında da bunu söylemek e, mümkün. Şimdi e, bütün bunları bir araya getirdiğimizde e, yani bu Kasım ayı çok kritik bir ay. Ee, yine Ukrayna bağlamında şunu da hatırlamamız lazım. Ee, Ramstein'da bir toplantı olacaktı. Bu toplantı Biden başkanlığında olacaktı ama iptal edildi. Özellikle bu Milton e, kasırgası dolayısıyla e, bu buna bu felakete odaklanmak istediği için Biden e, Ramstein'a gelemeyince bu da ertelenmiş oldu. Şimdi böyle bir e, ortamda Ukrayna'daki bir manzaraya da göz atalım. Rusya'nın yavaş da olsa istikrarlı bir şekilde ilerleyişi sürüyor efendim. Bu önemli bir gelişme. Ee, ve bir yandan da bu yardımlar, Ukrayna'ya yardımlar, e, buralarda böyle tereddütler, soru işaretleri, fikir ayrılıkları var. Bir e, yani anlayış e, değişikliğine de ihtiyaç var böyle bir durumda. Onun için bu gelişmeleri bizim yakından izlememiz lazım. Özellikle Kasım, Kasım'ın ilk haftası, ilk yarısı buralar bu dönem çok kritik bir süreç. Bu konuyu kapatmadan bir bağlantıyı daha söyleyeyim. Tabii Ukrayna biraz da böyle Orta Doğu'nun gölgesinde de kaldı. Çünkü işte size bu videonun hemen başında anlattığım gibi daha Gazze Savaşı sona ermedi. Orada bir ateşkes dahi yok. İşte rehineler konusu devam ediyor. Kaldı ki bir Lübnan işgali. Bunlar senelerce de sürebilir. Yani bir yıl, iki yıl, üç yıl sürebilir gibi açıklamaları var İsrail tarafının. Veya Orta Doğu'nun yeniden şekillenmesinden söz ediliyor. Tabii bu Ukrayna'ya Batı'nın verdiği desteğin, yani silah, cephane, eğitim, işte başka boyutları e, belki bir dikkat dağılmasına, odağın değişmesine de yol açabilecek boyutları var. Yani Ukrayna ile Orta Doğu'daki gelişmeler arasında da bir etkileşim e, olduğunu mutlaka hesaba katmalıyız efendim.
Bugünlük de burada duruyorum. Bundan sonraki videoda başka bir konuda veya konularda sizlerle bir araya gelmek üzere. Hepinize esen kalın diyorum efendim. Bu videonun ilk bölümünde Ukrayna Tugayı diyeceğime üç bin kişilik Ukrayna Tugayı'nı Fransızların eğitip donattığını söylemek yerine Rus Tugayı dedim yanlışlıkla. E, dil sürçmesi sehven, e, özür diliyorum. Bunu da düzeltiyorum efendim. Esen kalın.